Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörlere yönelik Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sizlere Ordu Fatsa'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine, Kahve Diyarı'na konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Adil Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Sağ olun. İyiyiz, sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz Adil Bey. Hizmetleriniz ve sektörünüzden bahsetmeden önce değerli izleyicilerime Adil Bey'i tanıtmak istiyorum. Adil Bey kimdir ve kaç yılında sektöre giriş yapmıştır?
Adil Karamustafa benim adım. Ordu Fatsa doğumluyum. Ee, iki bin on üç Ocak ayında sektöre giriş yaptık. Kahve Diyarı ailesine o tarihte katıldık. Şu an e, güzel bir şekilde faaliyetlerimiz devam ediyor.
Adil Bey, içinde bulunduğumuz Kahve Diyarı'nın hizmetlerinden ve kuruluş tarihinden bahsedelim biraz da.
Biz iki bin on üçün Ocak ayında açtık burayı. E, hizmetlerimiz e, kahve alanında bir kere öncü bir firmayız. Ayrıyeten kafe, restoran olarak faaliyet göstermekteyiz. E, dünya mutfağı şu an bizim menümüzde mevcut. Bunun yanı sıra geleneksel olarak Türk kahvesi, işte dünya kahvelerinden moka, latte tarzı kahvelerimizi yapmaktayız. Ee, yazın milkshake tarzı daha fazla tutulmakta ve gitmekte. Ee, Fatsa'ya bu alanda güzel bir hizmet sunduğumuzu düşünüyorum.
Efendim, bu güzel hizmetlerinizi kaç metrekarelik bir alanda vermektesiniz?
yüz elli metrekare alanımız var.
yüz elli metrekarelik bir alanda bir çırpıda kaç kişi ağırlayabiliyoruz?
yüz kişi civarında bir ağırlama şeyimiz var.
yüz kişi ciddi bir rakam. Bunun için de uzman bir kadro gerekli.
Hı hı.
Kaç kişilik uzman kadroyla çalışmaktasınız?
Evet. on dört kişilik personelimiz var.
Adil Bey, biraz da e, ürünlerimizden bahsedelim. Değerli müşterileriniz hangi ürünleriniz üzerinde yoğunlaşmaktadır? Ayrıca ürünlerinizi temin ederken nerelerden temin edersiniz ve nelere dikkat edersiniz?
E, müşterilerimiz Türk kahvesi olarak geleneksel bir lezzetimiz olduğu için genelde onun üzerinde yoğunlaşıyorlar ama tabii ki espresso ile yapılan e, kahvelere de yönelik şu an bir çoğalma var. Buna daha yeni alıştıkları için yavaş yavaş biz de bu konuda hizmet vermeye devam ediyoruz. Mutfağımıza geldiğimizde mutfak gruplarını yöremize uygun e, damak lezzetlerini otura-, oturtabilmek için tabii ki buradaki yöresel kasaplarımızdan ama hijyen koşullarına uygun olarak almaktayız.
Ama dünya mutfağını kapsamakta aslında hizmetiniz.
Tabii ki dünya mutfağı olarak işte fajitası olsun, işte, e, patlıcan beğendili bonfilemiz olsun. Bu biraz Türk mutfağına giriyor ama menümüz geniş olduğundan dünya ve Türk mutfağı harmanlanmıştır Kahve Diyarı, kafe restoran olan bayilerinde. E, bunu tabii ki sunumumuzu da eklediğimizde müşterilerimiz memnun olarak ayrılmakta.
Adil Bey, bu geniş ürün yelpazenizle vermiş olduğunuz hizmetleri Türkiye'nin hangi bölgelerine ulaştırmaktasınız?
Ordu bölgesinde e, Ünye, Fatsa, işte Ordu, Korgan, Fatsa'nın arka cephesindeki olan ilçelerden buraya çok fazlasıyla müşterimiz geliyor.
Aslında kısaca Fatsa, çevre il ve ilçeler diyebiliriz değil mi?
Evet, çevre il ve ilçelerden gelenler oluyor.
Efendim, kısa sürede yapmış olduğunuz başarılı çalışmalarınızla sektörünüzün en iyilerinden biri oldunuz. Herkes tarafından bilinen işletme ve işletmecisiniz. Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz Adil Bey. Sizinle birlikte birçok firma hizmet vermekte bu sektörde.
Evet.
Sizi diğer firmalardan ayıran en önemli özellik nedir ve müşterileriniz sizleri niye tercih ediyorlar?
Müşterilerimizin bizi tercih ediş nedenini ben güler yüz olduğunu ve hijyen olarak e, bizim ailemizin elemanlar olsun, mutfak olsun, çıkan ürünlerin de kaliteli oluşu bize bu alanda daha fazla yönlendirme sağlıyor.
Ayrıyeten kaliteli hizmet ve sunumlarınızla da müşterileriniz sizleri tercih ediyorlar.
Evet. Kesinlikle öyle.
Efendim, yapmış olduğunuz çalışmalarınızla herkes tarafından bilinen işletme ve işletmeci olduğunuzu söylemiştik. Kahve Diyarı'nın biraz daha ileriye yönelik plan ve projelerinden bahsedelim.
Biz yeni girdiğimiz bir sektörde iki bin on üç yılında girdik. Bu alanda ben biraz daha ilerlemek istiyorum. Kendimize ait bir markamızı bu bölgede tutundurmaya çalışacağız. Şu an güzel bir şekilde hizmetimiz devam ediyor. Bunun yanı sıra bir sene, iki sene sonrasında yeni bir markayla kendimize ait bir markayı açarak bu alanda Ordu'da, Ünye'de faaliyet göstermeye çalışacağız. İnşallah yolumuz o konuda açık olur. Hayallerimize kavuşuruz diyorum.
İnşallah efendim, ben de başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun.
Bu güzel sohbet için sizlere çok teşekkür ediyorum. Şimdiye kadar sizleri tercih eden değerli müşterilerinize buradan iletmek istedikleriniz nelerdir?
Bizi tercih ettikleri için teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz. Kapımız her daim misafirlerimize açık. Güzel bir şekilde onları ağırlamaya devam edeceğiz. Teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz değerli müşterilerinize. Adil Bey, ben de henüz sizlerle tanışmamış değerli izleyicilerimize bir davette bulunmak istiyorum.
Buyur.
Değerli izleyiciler, Ordu Fatsa'dan, Kahve Diyarı'ndan seslendiğimizi söylemiştik. Gerek geniş ürün yelpazeleri, gerek kaliteli sunum ve hizmetleriyle buraya beklenmektesiniz. Muhakkak gelinip görülmesi gereken mekanlardan biridir ve bizlerin de tavsiyesidir. Zaten gelip gördüğünüzde fazla söze gerek kalmadığını anlayacaksınız. Adil Bey, bu güzel sohbet için ve konukseverliğiniz için teşekkür ediyorum sizlere ve başarılarınızın devamını dilerim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Ordu Fatsa Kahve Diyarı'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Söz Merkez Stüdyolarında.